Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça plus pour très longtemps.
Merhaba, ben Hazer Amani. Bugün sizleri İtalya'nın en bilinen lezzetlerinden biri ya da en sevilen lezzetlerinden biri olan risotto yapmaya davet ediyorum. Evet, risottomuzu yapmaya başlayalım. Önden hazırlamış olduğum bir parça et suyu ve sebze suyu var. Onları ocağın üstüne koydum, altını kıstım. Şu anda ufak ufak kaynıyorlar onlar da. Bugün aslında iki tane birden risotto yapacağım. Bir tanesi muhtemelen en çok bilinen türlerden biri. Mantarlı risotto. Gerçekten hiçbir zaman vazgeçemeyeceğimiz. Biliyorum her restoranın menüsünde olan bir şeydir. Ama bir parça kendi versiyonum olacak o. Tencerelerin altını yaktım şimdiden. Güzel ısınsınlar. Ki malzememizi doğramamız bittiğinde hemen başlayalım ikisine de. Diğer risottomuz ise aslında birazcık Türkleştirilmiş bir risotto. Çünkü kurutulmuş boşnak eti kullanacağım bir parça içinde. Veya kurutulmuş et de kullanabilirsiniz. Füme antrikot da kullanabilirsiniz. Önemli olan bir parça o füme tadının olması. Mantarları doğradık. Soğan. Yine bu soğanları da böyle fare dişi olacak şekilde doğramak istiyorum. O yüzden hafiften açtım.
Çok fazla soğan kullanmayacağım. Yarım yarım kullanacağım iki risottoya da. Risotto aslında biraz pilav gibi. Yapması çok kolay. Ama güzel yapması gerçekten bir ustalık ister. Ve neredeyse her ustanın da kendine has bir yöntemi var. Burada biraz benim kendime en yakın bulduğumu, en sevdiğimi ben yapacağım. Bir parça pırasa doğruyorum. Mantarlı değil de diğer risottoma pırasa da katacağım. Çünkü o pırasanın hafiften piştiğinde o karamelize tadına ihtiyacım var orada. Evet, tenceremizin altını açmıştık. Bir parça tereyağını koyduk. Biraz da zeytinyağı. Mantarlıyı burada yapmaya başlayalım. Bu mantarlı olanın soğanını çok fazla karamelize etmeyeceğim. Sadece bir parça öldüreceğim. Ama diğer e, pırasa ve soğanı karamelize etmek istiyorum. Burada yaklaşık bir bardak kadar veya bir buçuk bardak kadar arborio pirinci kullandım. Bu risottoda kullanılan pirinçlerden bir tanesi. Ülkemizde de gayet güzel bulunuyor. Pirincin özelliği zaten baktığınız zaman dışının hafif saydam olması ve içinde o nişastalı kısmını görebilmeniz. İçinde sanki böyle beyaz bir çizgi varmış gibidir hepsi. Ve risottonun da zaten iyisi o içindeki kısmın hala bir parça diri olması ve nişastasını da sosuna bırakmış olmasıdır. Bizim pilav nasıl tane tane seviliyorsa bu da sosundan dolayı neredeyse böyle bol soslu bir makarna gibi tabağınıza dağılması gerekir. Evet, bu da tamam.
Güzel. Şimdi mantarlı olana hazırlamış olduğumuz sebze suyunu katıyoruz. Ve altını kısıyoruz. İçine de bu mantarlardan şöyle bir parça attım. Kapağını kapattım. Onun altını kısmamız önemli. Şimdi diğer malzemelerini pişirmeye başlayalım. Diğer risottoda kullanacağım ise sebze olarak bezelye. Bu bezelyeleri de bezelyeli de kullanacağım et suyunun üstüne koyuyorum. Üstünü de şöyle bir kapatacağım. O alttaki et suyunun buharıyla güzelce pişsin. Evet. Ben de mantarların gerisini doğramaya devam edeyim. Güzel istiridye mantarlarım da var. Onları da doğradım. Birazcık kültür mantarı. Değişik değişik boyutlarda. Hafiften dışa gelsin diye dörde kesiyorum. Bazılarını da içine koymak için ince dilimleyeceğim. Mantarı hep söylüyorum programlarda. Pişirirken mutlaka kızgın tavada pişirin. Gerçekten önemli bir fark yaratıyor. Mantarın karamelize olmasını sağlıyor. Evet, şuradan biraz daha suyumuzdan ekleyeceğiz. Bir daha karıştıracağız. Fark ettiyseniz pirinci hiç yıkamadım burada. Çünkü bu sefer dediğim gibi o pirincin nişastasına ihtiyacım var. Şimdi de diğeri için aynı şekilde suyumuzu dökeceğiz. Risotto'nun pirincini yaparken fark ettiyseniz hiç sarımsak kullanmadım. Ama şimdi mantarları pişirirken sarımsak benim vazgeçemeyeceğim bir lezzet. Bunu biraz daha suya bırakalım. Buharda devam etsin. Evet, şuradaki mantarları bir parça tereyağı ile beraber kızartmaya başlayabilirim. Kekik bence çok önemli burada.
Ve sarımsak tabii ki. Güzel. Mantarlar hafiften karamelize olmaya başladı. Şurada görebilirsiniz zaten uçlarından. Onu biraz daha bırakalım. Şimdi buradaki bezelyeyi kabın içine koydum. Ondan sonra içine bir parça bu et suyundan, bunun tuzunu atmak gerekiyor artık. Daha et suyuna ihtiyacım var. Bu bezelyeli risotto da benim İngiliz bir şefimden, daha doğrusu İrlandalı bir şefimden öğrendiğim bir risottoydu. Gerçekten çok güzel, çok dengeli, lezzetli bir risotto tarifi o da. Özellikle bizim ülkemizde gayet seviliyor. Üstüne işte isterseniz pastırma gibi etlerde kullanırsanız oldukça lezzetli oluyor. Bezelye püremize de sarımsak koyuyorum. Biraz da tuz atıyorum. Evet. Şuradan biraz daha sebze suyu. Mantarlı versiyona. Arada suyunu ekleyip böyle karıştırın. Benim aslında bir tane İtalyan bir ustam zamanında suyunu ölçerek koyuyordu ve kapağını kapatıp altını kısıyordu. yirmi beş dakika boyunca en kısık ateşte olmasını sağlıyordu. Evet, bezelye pürem hazır. İçine bir parça nane koymak istiyorum. Burada nane, bezelye. Aslında o İngiliz şefimden öğrendiğim şey, e, tarif. İngilizlerin bu bezelyeli naneli bir çorbaları var. Onu bir şekilde, onu bir şekilde risottoya uydurmuş. Evet, bu da hazır. Şimdi şunu bir yıkamam lazım. Şimdi diğer tarafta da risottonun içine koyacağım mantarları püre haline getireceğim.
Şimdi mantarları önden güzel bir kızarttım. Sarımsakla beraber, kekikle beraber. O lezzetlerin iyice ortaya çıkmasını sağladım. Şimdi bir parça da bu sebze suyundan kullanacağım. Ve onu da püre haline getireceğim. Demin söylemiştim ya, risottonun sosu gerçekten çok önemli. Bu da benim kendi kendime aslında bulduğum bir yöntem. Eminim uygulanıyordur. Ama risottoyu yaptıktan sonra yarı pişmişken bu sosları risottonun içine yedireceğim ve hem rengine hem lezzetine inanılmaz bir katkıda bulunacak, hem de dokusuna. Biraz daha ihtiyacı var suya. Şimdi bir parça muskat rendelemek istiyorum. Benim genelde pilavlarla ve böyle soslu yemeklerle oldukça sevdiğim bir baharat bu. Güzel. Evet, bu da tamam. Evet, mantarlı risottomun da bezelyenin de sosu benim için hazır. Şimdi en son mantarların üstünde kullanacağım mantarları da karamelize edeceğim. Bu ocağın altını özellikle kapatmamıştım, O tava ısınmaya devam etsin diye. Mantarda yine söylüyorum, o sıcak çok önemli. Birazcık karabiber. Biraz ekstra lezzet versin diye biberiye. Ve yine kekik. Yine üç dört diş sarımsak. Bu da hazır sayılır. Ee, ben şu ortalığı bir toplayayım. Ondan sonra risottomuzu hem bitirelim hem de tabaklayalım. Evet, artık risottolarımızı bitirelim. Risottonun olmazsa olmazı, bence en son eklenen parmesanı veya başka bir peyniri ve tereyağı. Şimdi son kalan sebze suyumu koyuyorum mantarlı olana.
Ondan sonra bir spatula ile yaptığım o mantar püresini içine boşalttım. Şimdi mantar sosunun bütün o fazla suyunu, pilavın o artık en son kısmı pirincin güzelce içine çekecek, o bütün lezzeti alacak. Mantarlarımız da tamam. Buraya da kalan et suyunu koyacağım. Ve aynı şekilde bezelye püresini ve nane püresini. Fazla da koymaya gerek yok. Bunu da güzelce bir yedireceğim buraya. Demin o mantarları yaptığım tavayı yine ateşe koydum. Çünkü bu elimdeki kurutulmuş füme etleri bir parça çıtırlaştırmak istiyorum. Güzel bir doku versin diye. Harika bir renk oluyor. Artık altını bir tanesinin kapattım. Zaten onun sıcaklığı, tavanın sıcaklığı. Şu anda en son üstüne yedireceğim tereyağı ve parmesanı gayet güzel eritmeye yetecek. Ve biraz da soğutmuş olacağız. Hani biz de mantıya en son piştikten sonra bir soğuk su koyarız ya, can suyu gibi. Bunlar da onun can suyu. Çok fazla pişmesini engelleyecek. Parmesanı rendeliyoruz. Güzel. Mantarlımıza en son bir parça daha sebze suyunu koyalım. Sonra sıcak sebze suyuna şöyle bir avuç parmesan, üç parça tereyağını koyduk. Gerçekten güzel koktu şimdiden. Bir parça daha tuz. Evet, şimdi bunu kendi kendine demlenmeye bırakacağım. İyice karıştırdıktan sonra ve bezelyeye geçeceğim. Bunun da altını kapatabilirim artık.
Buna da geri kalan parmesanı güzelce koyduk. Aynı şekilde üç parça tereyağı. Bunu da iyice bir karıştırdıktan sonra bunu da demlenmeye bırakacağım. O esnada iyice kızmış olan tavaya bu güzelim füme etleri koyacağım. Hiç yağ kullanmadan şöyle bir parça sadece o etin içindeki yağ ile beraber kurutmak için kullanabilirsiniz. Zaten istediğimiz orada bir parça çıtır olması. Şunu da yedirdik güzelce. Harika. Şimdi onları kesme tahtama koydum. Doğradım. Bu da içine gitti. Biraz da üstünü süslemek için kullanalım. Evet, bunun da altını kapatabiliriz. Şimdi gayet güzel bir kıvam oldu. Evet, bir kıvamına baktıktan sonra da artık tabaklayabilirim. Harika. Tam dediğimiz o. İçinde hafif o sertliğinin kalmış olması. Çok iyi olmuşlar. Artık sunuma geçebiliriz. Bunu İtalya'da neredeyse en lüks restoranından en basit mahalle restoranına kadar her yerde yiyebilirsiniz. Ama iyisini bilen bilir. Tabağa koyduktan sonra altına vurduğunuzda güzelce yayılması gerekir ve sosun içinde onun kaybolması gerekir. Gördüğünüz gibi tam istediğimiz ve konuştuğumuz şey oldu. Bu arada risotto yaparken önemli noktalardan bir tanesi, kesinlikle ve kesinlikle metal kaşık kullanmayın. Nişastasını istiyorsunuz o pirincin bir parça sosuna kıvam katsın diye ama metal kaşık pirinçlerinizin parçalanmasını sağlar. O da hiç istediğiniz gibi bir şey olmaz. Neredeyse kırık dolma pirinci gibi olur.
Şimdi bunun üstüne en son bu hafiften pişirdiğimiz mantarlarını koyduk. Hem içinde mantar sosu var, hem üstüne ekstradan mantar koymak istedim ki lezzetin katlayalım. Bunun içinde en son bu füme etleri şöyle atıyorum. Ondan sonra da bitirmek için nanelerden, çok ufak ufak parçalardan. Normalde ben hiç böyle naneyle süslemem ama burada yemeğin lezzetine de oldukça büyük etkisi olduğu için kullanabiliriz. Zaten yemek sunumunda en önemli şeylerden biri, yemeğin içinde kullandığınız malzemeyle süsleyebilirsiniz. Yoksa hiçbir anlamı yok. Eğer yemeğe eğer bir şey katıyorsa süsleyebilirsiniz. Evet. Benim risottolarım böyle. Üstüne mantarı da bitirelim. Mantarı da en çok yakıştırdığım otlardan biri olan taze kekikle bitirmek istiyorum. Ve bu bezelyeli ve kuru etliye bir parça zeytinyağı damlatacağım. Mantarlı olana da bir parça trüf yağı. Çok önemli değil bu trüf yağını koymanız. Ama ekstradan bir boyut katacağı kesin eğer kullanırsanız. Şuradan da birkaç tane şöyle parmesanı soyacakla üstüne atalım. Harika. Biraz da deniz tuzu. Bence harika oldu. Tam restoranlara layık, ağzınıza layık bir yemek oldu. Afiyet olsun.
Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça plus pour très longtemps.